Merhaba arkadaşlar. Bugün Marvel minifigürlerini yapıyoruz. Biz internetten set halinde aldık. 12 adetinde bizde olmasını istedik. Bütün paketlerin içinden farklı figürler çıkacak mı bunu çok merak ediyorduk. Merakımızı gidermek için hemen açıp yapmaya başladık. Aralarında gözümüze kestirdiğimiz bazı favori figürlerimiz vardı tabii ki de. Burada tabii ki baykuş hastası birisi olarak size baykuşun güzelliğini gösteriyorum. Sonrasında ikimizin de favorisi olan Wolverine figürünün kime çıkacağı ile ilgili bir iddiaya giriyoruz. Berk kesinlikle bana çıkacak diye burada belirtiyor ve açıyor ki tabii ki çıkmıyor. Sonrasında bir paket daha açıyor ve sonu yine hüsran. Bu sefer hemen sıra bana geçiyor. Ben bana çıkacağı konusunda eminim. Açıyorum ve bana çıkıyor. Berk burada kısa süreli bir üzüntü yaşasa da genel olarak seti çok beğeniyoruz. Biz böyle set halindeki mini figürleri toplamayı çok seviyoruz zaten. Sizin de bu set için yorumlarınızı bekliyoruz. Videonun sonunda elimizde olan bazı mini figürleri ekledik. Daha fazla Lego içeriği için bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.